Haftanın son dokunulmazlık oyununda en iyiler mücadelesinde ünlüler iki sıfır önde. Yusuf kazanırsa dokunulmazlık ve ödül ünlülerin olur. Ama Özgür kazanırsa işte o zaman gönüllüler takımı devam der. Sayı kimin olacak? Yusuf mu? Özgür mü? Hazır. Yusuf Özgür mücadelesi şu anda başladı. Özgür hızlı, kaybetme lüksü yok kendisinin ve takımının, o yüzden ekstra mücadele etmek durumunda Özgür. Yusuf da geldi. İlk bayrağı alan isim Özgür. Yusuf şimdi rakibin hemen arkasından harekete geçti. Bu oyunda tempo çok önemli. Özellikle en iyiler mücadelesinde geriye düşme lüksünüz yok. Hata lüksünüz neredeyse yok. Özgür tamamladı. Süratle final noktasına gidiyor. Yusuf tamamladı. O da rakibin hemen arkasından koşuyor. Özgür, Yusuf. En iyiler mücadelesinde toplamda dört başarılı atış yapıyorlar sıralamadan sonra. Özgür, Yusuf, iki isim de çok hızlı. Kim daha önce bitirecek? Eller full çalışıyor şu an. Ve Yusuf tamamladı. Özgür tamamladı. Yusuf yaklaştı, olmadı ilk atışında. Özgür de atışlara başladı. Henüz isabet gelmedi. Özgür şimdi bir. Yusuf az farkla kaçırdı. Özgür iki. Özgür avantajlı üç. Yusuf. Şanssız anlar. Özgür kazandı. Özgür kazandı. Devam dedi gönüllüler. iki bir.
Özgür kazandı. Devam dedi gönüllüler. iki bir.
Puzzle falan inanılmaz yani Yusuf. Yani hem puzzle hepsini kattığında Yusuf daha iyi seviyede. Atışı, atış oranı.
Gibi sıcak değil.
Bir şey değil mi? Özgür abi yorgun. Vallahi olsa alacak.
Çok yorgun, çok yorgun, çok yorgun. Çok yorgun.
Şurada fark atarsa çok iyi olacak ki alır da yani.
Alfabede bir aktı mı?
Bir şey değil mi? Olsa alacak.
Güçlü yani.
Vallahi olsa alacak. İyi izleyin.
Vallahi bana da öyle geliyor biliyor musun?
Hadi Allah'ın izniyle ya.
İyi izleyin.
Demin çok iyi odaklandı, çok iyi seyretti oyunu.
Evet. Abi Özgür abiden önce bitirebilir.
iki birlik skor. Osman Can'la Özgür karşı karşıya geliyor. Tamam mı, devam mı? Osman Can mı, Özgür mü? Hazır. Mücadele başladı. Sıcak, güneşli bir havadan serin ve yağmurlu bir havaya geldik.
Bravo Osmancan.
Osmancan geldi, Özgür geldi.
Bas bas bas.
İlk bayraklar alınacak. Özgür uzandı, alamadı, şimdi aldı. Osman aldı, Özgür aldı. Başa baş geçiyor dokunulmazlıkta bu mücadele. İkinci bayraklara süratle gidiliyor.
Evet, evet, evet.
Osmancan hemen aldı. Özgür.
Son bir hamle kaldı, haydi.
Özgür.
Evet,
Şimdi aldı. Osmancan bu arada bir anda farkı açtı. Özgür geliyor. Sanırım Özgür'ün buradaki farkı puzzle'da kapatacağını düşünüyorum.
Hadi Özgür abi, hadi hadi hadi.
Osman başladı.
D var, D var.
Şu an herkes oyun sonuna fokuslanmış durumda.
Bravo sana, bravo, karıştırdın şu anda. Yapamayacaksın.
Özgür ve Osmancan süratle harfleri sıralıyor.
Evet, yanlış koydu şu anda. Bravo Osmancan.
Kim bitirecek? Atışlara kim önce geçecek?
Bravo Osmancan.
Osmancan, Özgür aynı anda tamamladılar. Sırada atışlar var. Osmancan birde bir. Özgür birde bir, bir birler. Özgür iki, Osman iki. Müthiş bir mücadele. Osmancan üç. Özgür üç. Son bir top. Atan alır. Osmancan kaçırdı. Özgür kaçırdı. İnanılmaz şeyler oluyor. Kim kazanacak? Yine olmadı.
Sayı kimin olacak? Osman Can mı, Özgür mü? Özgür! Çok iyiydin be Osi. Gandalf iş başında.
Sen de atabilirsin Osi. Emin misin? Emin misin? Ama emin misin ya?
Line önemli, line.
Ee, Özgür abi çıkartırlarsa yorgun.
Ha?
Özgür abi Ama bence Halil'i çıkartacaklar.
Çok yorgun.
Çok heyecanlı maçtı ya. Acayip müsabakaydı.
Arkada bayılacak
Çıkmak zorunda.
Abi şaka gibi ya vallahi.
Özgür abi nabızla atacak. Bir rahat olun.
Ve çabuk yükselecek nabzon.
Arkadaşlar haftanın son dokunulmazlık oyununda gerçekten iki takımın müthiş bir mücadelesi söz konusu. iki ikilik eşitlik var. Geriye bir sayı kaldı. Bir sayıyı alan dokunulmazlığı alır, ödülü alır ve haftayı galibiyetle dokunulmazlık serisinde kapatır. Bayrak mücadelesi oynayacaksınız. Bir kadın bir erkek seçiyorsunuz. Bütün yarışmacılarımız başa geçiyor. Düdüğümle önce kadınlarımız başlıyor. Görev topu ilk istasyona getirip birinci bayrağı almak. Sonra topu bırakıyorsunuz. Süratle parkurun sonuna bayrağa koşuyorsunuz. Bayrağı kaldırdığınızda arkanızdan erkekler geliyor. İstasyonda bıraktığınız topu ikinci istasyona getirip son bayrağı da erkekler alıyor. Ve finale doğru geliyorsunuz. Burada atıcılar önemli. Eğer atıcınız bir takımda kadın olursa son gelen kadına çak yapıyor. Dört topa düşürdük. Zor bir oyun sizleri bekliyor. Galibiyet oyununa çıkacaksınız. Bugünün son oyununda bayrak mücadelesinde yarışacak olan bir kadın bir erkek ismi bir adım öne çıkarabilirsiniz. Buyurun. Ünlüler nefesi Osman Can dedi. Gönüllüler Cansu ve Özgür dedi. Son sorum. Atıcılar kim?
Ünlülerde Nefise, gönüllülerde Özgür. Artık her şey bilindiğine göre buyurun alkışlarınızla dördünüzü de parkurun başına alabilirim.
Şeydeymiş.
Ha, rahat ol. Tamam.
Sahadaymış gibi.
Tamam.
Atletizm yapıyormuş gibi.
Okey, tamam. Sen de yardır.
Tamam canım.
En iyiler mücadelesinde üç olan kazanacak. iki sıfır geriye düşen gönüllüler en iyiler mücadelesinde Özgür'le arka arkaya aldıkları iki sayıyla oyuna tutundular adeta. Ve şu an skor iki iki. Bayrak mücadelesi izleyeceğiz. Dokunulmazlığın bugünün son sayısı, final sayısını izleyeceğiz. Ve bakalım sembol, ödül hangi takıma gidecek? Nefise Osmancan, karşılarında Cansu ve Özgür. Ünlüler mi yoksa gönüllüler mi kazanacak? İki takım içinde. Hazır. Bu mücadele başladı. Nefise Cansu, amaçları ilk istasyona gelmek, ilk bayrakları almak, sonrasında bayrağa kadar koşmak. Nefise geliyor, Cansu geliyor. Kural hatasına yer olmayan bir mücadele. Nefise geldi, bayrağını söktü. Süratle depar atıyor. Bayrağı geliyor Cansu. Cansu da aldı. Nefise inanılmaz bir hızla geldi. Osmancan çıktı, topa geldi. Cansu, Özgür Cansu'yu bekliyor. Özgür'e çık dedi. Osmancan birazcık duvara çarptı topta. Özgür de geldi. İkinci bayrağa doğru süratle getiriyor Osmancan topunu. Özgür. Osmancan bayrağını aldı. Hızlan diyor arkadaşları ama inanın bu kadar oyun süresi geçti. Maksimumumuz neredeyse bu. Osmancan süratle oyun sonuna geldi Nefise'ye çak yaptı. Ve artık Nefise puzzle'da. Özgür geliyor. Kenarda herkes heyecanla bekliyor. Kim kazanacak? Puzzle'dan sonra dört isabetli atış yapacaklar. Günün başarılı isimleri Özgür yapıyor. Nefise yapıyor. Şu anda müthiş bir hız var. Özgür önce bitirdi. Özgür önce bitirdi. Nefise'nin hızlanması lazım. Özgür. Özgür attı, kenardan döndü. Şu anda Nefise de bitirdi Özgür, resmen içinden çıktı. Nefise de başladı. Heyecan dorukta, kimse atamıyor. Nefise attı bir. Şimdi kaçırdı. Özgür bir, bir bir. Özgür bunu kaçırdı. Birer isabetli atış var. Nefise. Nefise iki. Nefise iki. Özgür. Normalde atılanlar şu anda atılamıyor sevgili seyirciler. Heyecan ve adrenalin patlaması var. Nefise sahanın her yerinde. Özgür, nasıl atışlar bunlar? Şanssızlığa bakar mısınız? Nefise üç. Nefise!
Yes! Sen nesin be? Bravo be! Sen nesin be? Gel buraya.
O zaman gelin. Gel gel gel.
Oley be!
Bravo. Gel. Özgür abi aldım.
Kazandın.
O zaman.
La lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay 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 lay.